Düzceli uzman yatırım danışmanı ve varlık yöneticisi Ata Solak, sınırları aşan başarısı ve yıllardır gösterdiği büyük çabanın karşılığında aldığı uluslararası ödüllerle memleketini gururlandırıyor. Farklı kıtalarda kazandığı deneyimlerle kısa zamanda emlak danışmanlığı sektöründe adını en üst lige yazdıran ve tüm dünya vatandaşlarına hizmet verdiği için kendisini global bir vatandaş olarak tanımlayan emlak uzmanı Ata Solak, genç yaşından itibaren öğrenme ve kendisini geliştirmek için gösterdiği büyük çabanın karşılığını alıyor. Geçtiğimiz günlerde Crowne Plaza İstanbul Otel'de 8.si düzenlenen Uluslararası Başarı ve Kariyer Ödülleri töreninde yılın en başarılı yatırım danışmanı ödülüne layık görülen Solak, ödülü almasının ardından yaptığı kürsü konuşmasında duygularını şöyle ifade etti.
Çok çok önemli bir gün bugün benim için çünkü hani dört farklı kıtada, farklı şehirlerde, farklı yatırımcılarla çalıştıktan sonra şu anda Türkiye'de, kendi ülkemde bu ödülü alıyorum. Bu benim için çok büyük bir gurur.
Ödül töreninde gerçekleştirdiği röportajda küresel çapta yatırım danışmanı olarak çalıştığını anlatan uzman yatırım danışmanı ve varlık yöneticisi Ata Solak şöyle konuştu.
Bugün de burada yılın en başarılı yatırım danışmanı ödülünü almak için buradayım. Gururluyum. Güzel geçecek umarım. Biraz heyecan var, mutluluk var. Gurur duyuyorum aynı zamanda çünkü hani birçok farklı ülkede çalıştıktan sonra şu anda kendi ülkemde bu ödülü almak benim için gurur verici. Bu şekilde itibariyle.
Yatırım danışmanlığı alanında yıldızı parlayan ve her geçen yıl daha geniş kitlelere en doğru yatırım konusunda yol gösteren Solak, Öncü Haber'e özel yaptığı değerlendirmede ise şunları kaydetti. Global bir vatandaş olarak kariyerimde 4 farklı ülkede çalıştıktan sonra kendi ülkemde bu ödüle layık görülmek benim için büyük bir gurur. Kariyerim boyunca yolum İspanya'dan Japonya'ya, Asya'dan Dubai'ye uzandı ve bugün Türkçe, İspanyolca, İngilizce ve Japonca dillerinde yatırımcılara global çapta rehberlik ederken, Türk medyasının Uluslararası Başarı ve Kariyer Ödülleri bünyesinde beni yılın en başarılı yatırım danışmanı ödülüne layık görmeleri benim için çok anlamlı ve gurur verici. Bu ödülü yalnızca geçmişin bir temettüsü olarak değil, aynı zamanda vizyonumuzun ve geleceğe açılan kapıların bir sembolü olarak görüyorum. Bana inanan, destek veren tüm yatırımcılara, iş ortaklarımıza ve birlikte çalıştığım herkese teşekkür ediyorum dedi.